Selam.
Selam. Bugün sizlerle beraber kuzenim makyajımı seçiyor. Kuzenim kombinimi seçiyor. Kuzenim saçımı seçiyor. Bayram versiyonu.
Saçını seçeceğiz, ben şaşırdım.
Ee, şimdi ilk öncelikle güneş kremimi sürebilir miyim?
Değişik değişik şeyler geliyor her gün. Sür. İlk de güzelle başlayalım.
Tamam, güzelle başlıyoruz.
Sür.
<laughs> Umarım bu güzellik böyle devam eder. Ben sürüp geliyorum hemen. Evet, sürdüm geldim.
Sürüldük.
Şimdi sırada
Başka?
kapatıcıyı sürebilir miyim?
Hayır.
Ay kolum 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 kolum.
Ben bakıma değil, öylesine bakarım.
Kolum.
Önüme ne çıkarsa.
Allık sürebilir miyim?
O nereye sürülüyor?
Yanağa böyle. Renk veriyor. Allık.
Sende var, gerek yok.
Allık!
Gerek yok.
Bu arada bunu tekrardan ruj olarak göstereceğim. O yüzden koyuyorum. Highlighter.
Bunu sür.
Çok şükür. <laughs> Evet arkadaşlar, ben bunu gene sürüp geliyorum.
Onu çok iyi biliyorum.
Evet arkadaşlar, sürdüm geldim. Bu arada inşallah kameradan belli oluyordur. Kamera çünkü çok kötü çekiyor. Maskara sürebilir miyim?
Hayır, sormayacağım. Sür.
Allah'ıma şükür yani. Bu arada maskarasız bir ben düşünemiyorum. O yüzden sürüp geliyorum. Evet, sürdüm geldim.
Sürüldü.
Şimdi dediğim gibi kamera çok kötü çekiyor ve etrafta da herhangi bir ayna olmadığı için düzeltebilir miyim? Hani fazlalıkları alabilir miyim? Bir de kaşımı düzelteceğim. Bir şey yok.
Normalde bunu çok seviyorum. Yap derdim ama buna hayır diyeceğim.
Talha saçmalama.
Hayır. Normalde ben sür derdim. Çıktı.
Evet. Şimdi bu bir combo. Dudak kalemi, ruj artı lip balm. Çok güzel oluyor. Bak gerçekten pişman olmazsın.
Şunu sür ruj olarak.
Bu da çok güzel oluyor. Bu da çok güzel oluyor. Bu üçü combo. Direkt sana soruyorum. Bunların hepsini sürebilir miyim?
İkisini seçsem.
Hayır. Hepsini.
O zaman hayır, sadece iki tane seçecektim.
Talha bak, bunlar üçlü combo.
Yok öyle bir şey.
Tam iki tane seç.
Şu ikisi.
Tamam. Güzel. <laughs> O zaman ben bu ikisini sürüp hemen geliyorum. Ve evet arkadaşlar, makyajım bitti.
Bitti.
Bu kadar malzemem vardı. Bu kadar çıktı. Şöyle göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz video arkası kızdım. Neden hepsini seçmiyorsun diye. Ama Talha şahidim. Hiçbir şey ekstradan sürmedim. Sürdüm mü?
Hayır.
Gördünüz. Part iki e, kıyafet giyme, part üç olacak. Saç. Part ikide görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. <laughs> Bay bay.